Get to thinking about your sun-kissed face in a quiet place. I could give you all my time. You know I wanna be your
Evet arkadaşlar, şimdi kızlarla buluşmak için İzmit'e geldik. Yanında şimdilik sadece Büşra var.
Merhaba.
<laughs> Neredeyiz? Keyfi İkram'dayız. İzmit. Çarşıdayız. Bugün kızlarla buluşacağım. Kızlara vakit ayırıyorum. Sonrasında da klip çekiminin devamı var. Onun için tekrar stüdyoya gideceğiz. Bu sefer stüdyoda devam ediyoruz çekimlere. Şimdi diğer kızları bekliyoruz. Çay keyfisi. Evet arkadaşlar, grubun diğer üyesi olan Suzi geldi. Diğerlerini hala bekliyoruz. Ben kalkacağım artık, onlar anca gelir. Ben burada aç kalkacağım belli ki.
Keşke sen bir şeyler yeseydin.
Çay, kahve, zartun.
O kızlar gelene kadar sen aç kalacaksın.
Sen aç mısın? Ben açım.
Ayşegül biraz erken ayrılacak ya yanımızdan.
Ben biraz <laughs> klip çekimimiz vardı.
Gibi. İşte.
Ben böyle bir görmek istedim sizi.
Kim geliyor? Büşra ve Nazlı. Nazlı. Büş neredeymiş?
beş dakikaya geliyordu ya arkadaş. Büşra. Evet arkadaşlar, şimdi toplandık. Sushi yemeye geldik. Diğer üyemiz <laughs> Nazlı. Islandık hiçbirimiz çünkü şey.
Dondum.
Bu da ekşili tavuk.
Bunu yapamayacağım arkadaşlar kesin.
Arkadaşlar şimdi ilk kez sushi deneyecek olan arkadaşlarımız. Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
Ne söyledik biz?
Ne söyledik?
Ortaya karışık bir şeyler söyledik aynen.
altmış dört numaradan.
altmış dört numara.
altmış dört numaradan Maki Box.
Daichi'nin aynen.
Aynen. Maki Box on altı adet sushi.
Karslı arkadaşımız Japon kültürüyle şok olmuş.
Hello canım.
Suziko.
Heyecanlıyım. Az önce siparişimizi verdik.
Aç mısın?
Ee, buraya bir tık tok geldim çünkü belki yiyemem diye.
Bir tık tok geldi.
Evde biraz e, menemene sucuk vermiştim.
Şuna bir tane batıracağım şimdi.
Arkadaşlar bu iki bu ikisi tabii
Bu arada ben de kahvaltı yapıp geldim.
Ciddi misiniz?
ki tartışmalarından bakarsa bunlar kardeşler.
Aynen.
<laughs> Şu yengeç miydi?
Bu ne ya? O kadar güzel yaşamadım.
Ama ağzını kocaman aç. Aç ağzını.
Bu yengeç mi?
Beğendik. Güzel.
Yapmıyorum diye.
Güzel.
Kanka.
Hangi Kars'ın kazını yiyen kız bunları yer mi?
Aynen.
Sen?
Çok beğendim. Hepsi çok güzeldi. Çiğ somon haricinde. O biraz tuhaf.
Ben beğenmeyeceğimi düşünerek gerçekten beğendim. Sadece bir çiğ olduğunu bildiğim için balık midem bulandı.
Ne yap?
Hadi görüşürüz.
Kendine iyi bak bizi.
Güzel bir sushi buluşmasıydı. Bir dahakine tekrardan görüşmek üzere.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi ben kızlardan ayrılıyorum. Bye bye. Bye bye.
Hadi bay bay.
<laughs> Kızların yanından ayrıldım. O sesim inşallah geliyordur bu arada ya. Şimdi stüdyoya hızlı bir şekilde geçiyorum. Yarım saat geç çıktım çünkü. Neyse, şimdi ben stüdyoya hızlı bir şekilde gidiyorum. Orada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi stüdyoya geldik. Klip çekimleri için herkes hazır. Ve sanatçımız da hazır.
Ben de. Ee, ben de hazırım arkadaşlar. Bugün son çekimleri yapıyoruz ve çekim bitiyor. İki hafta sonra sizle buluşmak üzere.
Şimdi çekim alanına doğru gidiyoruz. Oo, olmuş mu diyeyim? <laughs> Çünkü buranın eski hali böyle değildi. Şimdi kamera arkası tabii böyle oluyor. Kamera arkasında hani böyle çok bir şey canlanmıyor. Ama kameranın kadrajından baktığınız zaman ve editini de yaptığınız zaman harika işler çıkıyor. Ee, önemli olan kadrajdan neler çıkabileceğini hayal edebilmek. Olayın kendisi de burada zaten. Şimdi birazdan çekime geçeriz zaten. Of, kırmızılar falan. Bana kına gecemi hatırlattı. <laughs> Olmamış kına gecem yani olacak olan kına gecemi hatırlattı. E, şarkımız geliyor.
Beni yakan odunlar, değer verdiğim insanlar, hepsi birer kardeşti.
Birer kardeş.
Basket
Sesini de almış. <laughs> Şimdi ben bir gidip yönetmenimize bakayım. <laughs> Yönetmenimiz de gelmiş zaten, ben de ona bakmaya gelmiş. Telefonumu alıp geleyim. Evet, çekime başlıyoruz. O gidiyor. Outfit check de yapalım hemen şöyle, hemen kısa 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 kısa. Çiv. Nerede kamera arkam?
Arkasını falan sordular. Ben dedim.
Işıkçımız
Hiçbir şey bilmiyor. Oynuyor.
sadece ışığı açıp kapatabiliyor.
Şu anda rastgele bir şeyler deniyor ama ne yaptığını inanın o da bilmiyor.
<laughs>
Aldık, çalışıyor falan. Maaş da vermeyeceğiz, öyle takılıyor.
Lensin adı neydi?
G Master yirmi dört yetmiş.
Evet arkadaşlar, şimdi gimbal ayarı, ayarı yapılıyor. Dengesi sağlanacak.
Ne oldu, lagaluga yapıyordunuz? Aldım kameramı. He.
Ömer'in ailesi gururlu bakışlarıyla burada ve arkasında tabii ki de destekçileri olarak. Çok ünlü bir şey. Gel bakayım Hasaki.
Gönül ferman.
Oğlum neyini ayarlıyor lan? Harbiden?
Evet arkadaşlar, şimdi birazcık mola verdik. Görüntüleri kontrol ediyoruz.
Ömer renge bile gerek yok lan.
Yemek molası arasında ben de şu vlogumu bitireyim ve bugün paylaşayım. Evet arkadaşlar, şimdi karnımızı doyurduk. <laughs> Oraları çok çekemedim bile yani. Ee, şimdi tekrardan çekime geri dönüyoruz. Son sahneler kaldı. Hemen hemen az kaldı. Şimdi bu hafta paylaşacağım vlogu kaydediyorum.
Hı hı.
Bir sonraki haftada klibin çekimleriyle ilgili olan çektiğim vlog gelecek. O içeride coşuyorlar. <laughs> Evet arkadaşlar. Geliyor, geliyor. İzliyorsunuz. Like'lıyorsunuz, beğeniyorsunuz, abone oluyorsunuz. Unutmuyorsunuz.
Dar geceler.
Geceler, ah geceler. Gidiyoruz. Gel, gel. Gel. Evet arkadaşlar, son sahneler çekiliyordu. Şimdi bir gidip bir kontrol edelim. Üşüdük, donduk.
Çekimimizi bitirdik. Çok güzel geçti çekimimiz. Tam böyle şeylerde ne olur? Telefon çalar. Gel lazımsın.
Herkese selam. Çok güzel bir çekim yaptık. Kartepe'de ilk ayağını tamamladığımız klibimizin diğer ayağında stüdyomuz Equinox'ta tamamladık.
Ne? Senin işin bitti mi?
Bakalım. Umarız e, en yakın zamanda sizlerle olacak.
Tamam, çıkınca gel.
Evet arkadaşlar, bitirdik.
Ben daha iki ay kendime kebap pişiremedim.
Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki çekimimiz bitti. Son bir kahve ve sonra da dağılacağız. yüzde on film kalmış. Bak ben de tek batarya çektim vlogumu.
Kocan gibi, kocan gibi olacağım.